Merhaba arkadaşım. İkinci parabol videosuyla karşınızdayım. Birinci soruyla başlayalım. Bana dediği şey, bir ürünün A TL olan maliyet fiyatı ile B TL olan satış fiyatı arasında böyle bir bağıntı vardır. Şimdi ben burada aslında karın ne olduğunu biliyorum. Kar eşittir satış eksi alıştır arkadaşım. O halde satışı nedir? B'dir, alış A'dır. O halde B yerine burada ne yazabilirim? B eşittir. Bunu diğer tarafa atarım. Eksi A kare artı 15A artı 36 olduğunu görebilirim. Eksi A kare artı 15A artı 36 eksi A oldu. Biraz düzenleyeyim burayı. Eksi A kare artı 14A artı 36, bu bana kar fonksiyonunu verir. Şimdi bir karın en fazla olması için bana tepe noktasına ihtiyaç vardır. Benim tepe noktasına ihtiyacım vardır. O halde bunu düzeltirsem eksi B bölü 2A'dan eksi 2 çarpı 1'den ne geldi? 7 geldi. Bu 7 tepe noktasının nesidir arkadaşım? Aps'tir. O halde getirip bunu yerine 7 yazarsam zaten ben maksimum karı bulmuş olurum. 7'nin karesi, A yerine 7 yazıyorum. Başka hiçbir şey yok. Artı 14 çarpı 7 artı 36'yı bulmuş olurum. Dolayısıyla yerine yazdığımda eksi 49 artı 98 artı 36 olur. Bunu biraz düzenlersem ne olur? 85 olur. Demek ki benim en fazla edeceğim kar kaçmış? 85 TL imiş. İkinci soruya gelelim. Böyle bir eşitlik varsa buna göre m kaçtır diyor. Sevgili arkadaşım bakın, hiçbir zaman unutmayın. Mesela iki tane değer üzerinden gidelim. Şurası kaç olsun? 3, burası eksi 3 olsun. Farkındaysan tepe noktası tam sıfırdır. Yani bu toplamlarının toplamları bana neyi verir? Tepe noktasının apsisini verir. Aynı şekilde mesela toplamlarının yarısı aslında tepe noktasını verir. Buradan gelelim. Buradan 1, buradan mesela 5 olsun. Kaç oldu arkadaşım? 1 ile 5'in değeri aynıdır. O halde ben 1 artı 1 artı 5 bölü 2 eşittir ne derim? 3 derim. Bu tepe noktasının bana apsisini verir. Burada da demek ki o zaman ne yapacağım? Bu ikisinin toplamı eğer değerler birbirine eşitse tepe noktasının apsisi bunların toplamlarının nesine eşittir? Yarısına eşittir diyebilirim. Biraz düzenleyelim. Artı 3 eksi x bölü 2 eşittir r'yi verir. Bunu yaparsam 3 eşittir. Bu x'ler birbirini götürdü. 3 bölü 6 bölü 2 3 çıktı. 3 demek ki r. Peki burada düzenlersem r ne olur? M eksi 6 bölü 2 çarpı 1 olur. Bunu 3'e eşitliyorum. Dolayısıyla burada m eksi 6 eşittir 6 olur. M buradan kaç gelir arkadaşım? 12 gelmiş olur.
Şuraya bir notumuzu da yazalım unutmadan. Arkadaşım eğer FA eşittir FB ise demek ki bu ikisinin toplamlarının yarısı bana neyi verir? R'yi verir. Bu hayat kurtarıcı bir özelliktir. Özellikle güzel parabol sorularında hep bunu ne yaparız? Kullanırız. Bilginiz olsun. Diğer soruya geçelim. Bu tepe noktasının koordinatları çarpımı kaçtır? İlk önce bu fonksiyonu yazmalıyım burada. Nasıl yazarım? Şöyle yazarım. Arkadaşım x yerine eksi x eksi 2 yazıyorum. Lütfen dikkatli bak. 1997 çarpı x yerine x eksi 2 eksi 3'ün karesi artı 2 yazdım. Biraz düzenliyorum. 1997 eşittir çarpı eksi x eksi 5'in karesi. Sevgili insan, bunda biraz düzenleme yaparsam aslında ben bunun 1997 çarpı x artı 5 olduğunu görebilirim. Nereden biliyorum? Tabi burayı düzeltelim. Burası 3 değil 2'ymiş. Kaptırdık kendimizi. Arkadaşım eksi x eksi 5'in karesi zaten x artı 5'in karesine eşittir. Neden? Çift kuvvetten dolayı. Sana soruyorum, buradan tepe noktasının koordinatı kaçtır? Eksi 5'tir. Bu da zaten 2'dir. Dolayısıyla ne olur? X'in çarpımları eksi 10 olmuş olur. Bakın şudur. F eşit fx eşittir x eksi r'nin karesi artı k'dır. Buraya bir tane de a çarpımı getirebiliriz. Olay budur. Buna binaen biz konuşuyoruz. Diğer soruya bakalım. Parabolle kesiştiği noktaların apsisleri toplamı nedir? Arkadaşım doğruyla parabol birbirine eşitlersin denklemleri, tamam mı? Ondan sonra konuşursun. Kesiştiği noktaların apsisi diyorsa o zaman birbirine eşittir. Yani x kare eksi 3x artı 3 eşittir 2x eksi 1. At bunu bu diğer tarafa. X kare eksi 5x at bunu diğer tarafa artı 4 eşittir 0. Hemen çarpanlara ayırmayla x'e x eksi 4'e eksi 1 yaparsan toplamları eksi 5 çarpımları 4. Ne oldu? X eksi 4 çarpı x eksi 1 eşittir 0 geldi. Buradan x yerine kaç yazarım? 4 yazarım. X yerine 1 yazarım. X'in toplamı kaç olur? 5 olur. Aslında bunu da yapmaya gerek yoktu. Nereye bakacaktık? X kare eksi 5x artı 4 ya. Arkadaşım apsisler toplamı kökler toplamıdır. Dolayısıyla böyle bitirebiliriz. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bu videoda 4 tane soru çözdük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.